Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kimsenin bilmediği videolarımı izleyeceğim arkadaşlar. YouTube kanalım var arkadaşlar. Eski kimse bilmiyor. Yani şu an takip eden herhalde bilmiyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Emir PRT arkadaşlar. Siz de bakabilirsiniz oradaki videolarıma. Kanal şifresini unuttuğum için arkadaşlar böyle çekmiyorum orada video. Başka bir kanal açtım bildiğiniz gibi. Evet, ilk videomuzda başlayalım arkadaşlar. İlk videomuz Emir PRT kendimi tanıtma <laughs> videosu arkadaşlar. Kankamdan özenmiştim arkadaşlar. Orada yapmıştım. O zaman videomuzu açalım.
Hadi teyzeciğim.
Evet arkadaşlar, başlatıyorum, videoyu izleyelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben yeni YouTuber'ınız. YouTube'a videolar çekeceğim arkadaşlar. Abone olmayı, bir tane video çekeceğim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar bütün videolarımı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, adım Emir PLT, bu arada söylemeyi unutmayın.
Ben az önce ne izledim? Bu ne lan? <laughs> Bu ne arkadaşlar? Aa, burada neden bu kadar hızlı konuştum biliyor musunuz? Şu yüzden arkadaşlar, ikide bir video durdurup durdular arkadaşlar. Ben de hızlı hızlı söyledim ki şey neydi, hemen bitsin, şey bitirmesinler arkadaşlar. Bu arada arkadaşım çekti videomu. <laughs> O yüzden bayağı kötüydü. Evet, o zaman diğer videomuza geçelim. Evet, diğer videomuzu açtım arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Furkan yanımda arkadaşlar. Furkan nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim arkadaşlar.
O yüzümü göstermeyeceğim dedi. Ben de tamam dedim. Maske taktık o yüzden. 4 dakikalık stres şarkı videosu.
Evet, bugün 15 TL vs 30 TL stres çarkını kapıştıracağız. Arasında 15 lira fark var arkadaşlar. Bakalım hangisi kazanacak? Mavi mi? Siyah mı arkadaşlar? Furkan'ınki mavi, benimki siyah arkadaşlar. Hadi kapıştıralım.
Evet arkadaşlar, kazanan hangisi kazanırsa o stres çarkı onun olacak.
Kameraman.
Evet arkadaşlar, 1, 2, 3 başladık arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar.
Burada çok sürpriz bir şey oluyor arkadaşlar.
Heyecan dorukta.
Evet arkadaşlar, yani böyle.
Evet, siz stres çarkı kime gidecek? Evet, durmaya başladı. Emir'inki mi Furkan'ınki mi?
Evet arkadaşlar bir şey
Evet, Emir'inki yavaşlamaya başladı. Furkan'ınki de. Evet, şu an aynı hız herhalde.
Bakalım kim kazanacak? Aynen.
Emir'inki biraz yavaşlıyor arada.
Aynen hadi.
Evet, Furkan'ın da yavaşlıyor orada. Şu an evet, Emir'inki durdu gibi.
Durdu arkadaşlar benimkisi.
Evet, Emir'inki dur.
Durdu hemen durdu ya. Durmadı.
Dur, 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 dur.
Durmadı. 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 Durmadı hocam. Durmadı hocam.
Ay durmadı, evet.
İşte bu.
Çok enteresan bir şey.
Aynı anda bitiyor.
<laughs> Durmadı dedim arkadaşlar. Ben size durmadı.
Durdu.
Durmadı.
Durdu.
Ve Emir kazandı.
Oo, Furkan'ınki durdu. Evet.
Evet arkadaşlar, inanılmaz fark attım.
Stres çarkı Emir'e
Benimki hala yavaş.
Evet, 3'te 0 oldu.
gidiyor.
Böyle bir şans yok.
3'te bitiyordu.
Evet.
3'te 5'te bitiyor arkadaşlar.
Evet.
5'te bitiyor.
1, 2, 3. Başladık arkadaşlar. İkinciye bakalım ne olacak arkadaşlar.
Evet, birinin herhalde yavaş başladı.
Ben ne dedim ya? Başladık arkadaşlar ikinciye.
Hala güzel ses geliyor arkadaşlar.
Evet, yakınlaştıralım istiyorsanız görmezseniz.
İki yaparken üç yaptım yanlışlıkla şöyle. İkinciye.
Evet arkadaşlar bakın.
Bakın.
Evet arkadaşlar. Çok yapma, çok yapma, çok yapma. Biraz daha yapma.
<laughs> Kamerayı çok yapacağım.
Evet arkadaşlar.
Furkan'ınki yavaşladı sanki. Evet, biz de burada oturalım arkadaşlar. Oturmak çok sağlıklı bir şeydir.
Evet arkadaşlar, Furkan'ı da göster. Furkan maske taktı arkadaşlar.
Evet.
Yani videoda da onu görüyorsunuz.
Evet, yüzünü görmek istemiyor. Bu Emir. Ardından kardeşini gösterelim.
Aynen. Evet arkadaşlar duracak duracak duracak. O Furkan dedi ya. Tamam
Evet,
Bu arada
tamam, 1-1 oldu.
kardeşini gösterelim.
hiçbir fark olmamış yani eski halimden. Yani aynıyız resmen. Evet, videoyu biraz ilerlettim arkadaşlar.
Evet. Üçüncü yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, Emir şey oldu.
Dördüncü yapıyoruz falan.
Biraz yavaş dönmeye başladı. Evet, siz de görüyorsunuzdur.
Abi bu ne? Ne diyorsun sen kameraman?
Evet, görüyorsunuz.
Beni çıldırtmayın.
Evet arkadaşlar, yani Furkan'ınki her zaman tabii 30-40 lira olduğu için, benimki de 10-15 lira olduğu için 1-1.
Evet, 3-1.
Ya he.
Yarışma şu an hala devam ediyor gördüğünüz gibi.
Aynen son yarış arkadaşlar. 3000 yeniyor, 4000 yenerse ya da 3-2 yenerse Furkan kazanıyor zaten. Bunu ben yensem Furkan yense aynı şey
Bu arada arkadaşlar o saç modeline özel görmüş
Evet, hadi devam ediyorlar. Evet.
1, 2, 3 başladı arkadaşlar.
olduğunuz gibi ben de saçımı öyle yaptırdım.
Evet.
Bu şekilde. Bu videoya
Benimki biraz
Görün, biraz da
özel.
tanıdık geldi.
yakından göster.
Şöyle kazıdım yanlarını.
Evet, çocuğun 30 liralık hala yeniliyor.
Ortasını kestirmedim çünkü kestirmeyeceğim. Biraz aldırdım.
İlk önce ben yenmiştim arkadaşlar.
Diğeri ben oradayken ben böyleyim.
Ama sonra Furkan çevirdi 1-0'dan 3-1
Böyle. Buyurun.
Evet.
arkadaşlar. Ben yenildim arkadaşlar yine kesin. Ve Furkan kazandı arkadaşlar.
Kazandı.
Bu videonun da sonuna geliyoruz ama arkadaşlar yani şu i butonunda yani bence kim kazanmalıydı? Oraya basarak da görebilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar benim bu
Ben o zamanlar iyi butonunu şey zannediyorum. Kendinden geliyor öyle söyleyince hiç uğraşmıyor zannediyorum.
ilk videomda
<laughs> İyi buton diyor ki. <laughs> Şuraya sağ üst köşeye bakarsanız görebilirsiniz.
arkadaşlar bir sürü video çekeceğim, paket açacağım falan arkadaşlar.
Ha, yaparsın.
Neyse arkadaşlar, Furkan iki tane stres şarkıya sahip oldu arkadaşlar.
Ha. Şifreni hatırlarsan yaparsın. Ama şu an yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, burada
Helal olsun.
Emir'in seçtiklerini izlemiyorum.
da bir videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.
Evet.
Bay bay.
Evet, videoyu böyle bitirelim. Lela'nın ne yaptığını görelim.
Onlar da o zaman kardeşim çok güzel ya.
Evet arkadaşlar, benim kardeşimin
Ve bitti. Maalesef bitti. Hadi görüşürüz.
He bitti.
aynen görüşürüz.
Ya burada yanlışlıkla şey yapmışım.
Bye.
Abi ben az önce ne izliyorum? Bu ne lan? Ne değişik bir şey. Allah kendimi çıldırtacağım. Lan ne malsın? Geçmişteki Emir. Sana sesleniyorum. Mal. Mal. Evet bu arada yok bir şey, tamam. Evet. Diğer kanalımıza gidelim. Gelelim o zaman arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, diğer şeyimize geçtik. Kanalımıza Emir Oyunda arkadaşlar. Emir Oyunda Özsoy pardon. 44 görüntülenme olmuş ve 3 yıl önce arkadaşlar. 5 like ve 3 dislike. O zaman videomuzu izleyelim. FNAF 4 oynuyorum.
Arkadaşlar sizinle birlikte merhaba arkadaşlar, sizinle birlikte Freddy 4 oynayacağız.
Kamera yamuk benden değil arkadaşlar. Çekim yapıyorum.
Evet, başlıyorum arkadaşlar.
Yandan öldürdü.
Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Evet, tıklıyorum.
Başlayalım.
Saat şu anda akşamın 1'i arkadaşlar. Evet, başlıyoruz.
Bu arada arkadaşlar artık şu kamera arkası olsun, yani video arkası ne diyorlar işte. O The Boss yazısı olsun mu arkadaşlar? Bence olsun, çok güzel görünüyor. Bence bu şekilde videolarımızı izleyelim arkadaşlar. Böyle şey videolarımızı burada yapalım. Yani görmeyen o da videonu da izleyebilir.
Başladık arkadaşlar. Ay çok korkunç. Arkadaşım çok çok korkunç.
Ses bayağı kötü yalnız.
Kapı açık.
Oyunun sesi benden daha fazla geliyor.
Buradan gidelim. Nerede çıkıyor? Neredesin? Neredesin?
Burada hiçbir şey hatırlamıyorum arkadaşlar. Yani hiçbir açıklama veremeyeceğim. Hiçbir şey hatırlamıyorum çünkü burada eskilerden.
Çıktı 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 arkadaşlar. Sıçtık arkadaşlar. Evet, çıktı arkadaşlar. Çok korkunçtu, çıktı arkadaşlar. Şimdi yeniden açıyorum arkadaşlar. Çok korkunç. Bunu sizin için yapıyorum arkadaşlar. Yine saat 1 görüyorsunuz.
Çok acayip bir oyun oldu.
Bu aralar bir de mobizen kullanıyorum. <laughs> Daha amatörüm. Ya sıkıldım, hadi değişik değişik hareketler denetme. Bu arada biz bunu çok yapalım.
Çıkacak arkadaşlar şimdi. Çıkacak.
Oğlum sen ne malsın ya?
Çıkacak.
Sen ne mal?
Evet arkadaşlar.
Bu arada arkada kardeşimin sesi, bakın.
Buradan dayanamayacağım. Kapıyı bıraktım.
Kardeşim çığlık sesleri geliyor.
Evet arkadaşlar. Buradan dayanamayacağım. Dayanamayacağım arkadaşlar. Evet, bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz.
Kardeşim ağlıyor. Kardeşim çığlığından çıktığı için. Evet Emir, bunda 4 abonesi varmış. Futbol hareketleri. Bunda bir esprimi anlatayım mı? Hikayemi. Pardon, espri ne lan? Lan dur. Neyse şu şekilde çevirelim. The boss'u boş verelim. Gözüküyor mu? Gözüküyor hala. Futbol hareketlerinde arkadaşlar, arkadaşım beni çekti. Ben de onu çekecektim. Onu koyacaktık. Sonra ben onu, o beni çekmemiş ben hareket yaparken. Halbuki ben efsane hareketler yapmıyor muyum? IQ hadise ne ya? Ömer de video izliyor. Onun sesi geliyor. Ömer'in kafasına attı. Biz öylesine video çekiyoruz arkadaşlar o aralar tabi. Yani dediğim gibi öylesine video çekiyoruz yani. Yine yer değiştirdim bu arada. Orada internet bayağı çekmiyor bu yoldan geldiği için.
He kesin bunlar hareket zaten. Ben ayağımı çekmişim. Çok kötü, çekim çok kötü, acayip berbat. Ses kalitesi zaten desem Ömer'inki duyuluyor sadece. Ve kopuk. Böyle. Bir şey olacak. Bir şey olacak. Ömer'in hiç umurunda değil bu arada.
Evet.
Ramazan abi yeter yeter. Oğlum siz mal mısınız lan geçmişteki Emir sen mal mısın? Sen mal mısın? Dur lan. Lan. Evet buradan gelecekteki Emir'e sesleniyorum. Eğer bu videoyu izliyorsan gelecekteki Emir, sana bir soru soruyorum. Kaç yaşındasın? Kaç abonem var? Benim şu anki abonem şurada. Şöyle. Bu değil tabii ki de benim abonem. Benim abonem arkadaşlar. Hemen göstereyim mi size? Benim abonem hemen göstereyim size. Heh, benim abonem. Büyüyoruz. Hazır mıyız? 33. Za za za. Gelecekteki Emir kaç abonem olduğunu sen de böyle göster bakayım. Kaç abonem var? Hadi bakayım. Evet, o zaman bu videoyu burada sonlandırmayalım. Çünkü daha var. Bunu kapatalım artık yani ne bitmiş zaten. Ve en kötüsü. Evet. En kötüsü videonun başlığı köpeğim var.
Ay oğlum hemen al. Emir bak. Oğlum paşa. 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 Sen ne çirkinsin? Paşa. Paşa. Paşa.
Ama yani paşa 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 yeter lan. Anladım paşa. O zamanlar Enes Batur izliyordum velet gibi. Sonra Enes Batur cesur almıştım. Ben de böyle bir video çekeyim demiştim. Bu da kuzenimin benim değil. Sonra eniştem geldi orada. Normalde cesur diyecektim. Paşa, paşa sen ne tatlı bir şeysin. <laughs> O cigololu diyen kim lan? Anlamadım ama neyse. Evet arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu tarz videolar gelsin ve o zaman like atın. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.